Rojin için adalet istiyoruz. Rojin için adalet istiyoruz. Jiyan Azadî! Jin, Jiyan Azadî!
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat
etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Bilmediğimiz katledilen binlerce kadın.
Burada!
Katledilen kadınlar isyanımızdır.
Katledilen kadınlar isyanımızdır. Katledilen kadınlar isyanımızdır.
Bu 25 Kasım'da da hayatlarımız, haklarımız ve birbirimiz için sokaklardayız. Bu 25 Kasım'a siyasal iktidarın toplumu sermayenin ihtiyaçlarına göre dizayn eden, ucuz ve güvencesiz iş gücünü kalıcı hale getiren politikalarının en ağır sonuçlarından biriyle Dilovası'ndaki katliamla giriyoruz. İkisi çocuk yaşta olmak üzere 6 kadının hayatını kaybettiği bu katliamda yaşamını yitirenleri saygıyla anıyor, ailelerine ve dostlarına sabır diliyoruz. Ne kaza, ne kader, ne fıtrat. Tüm iş yerlerinde olduğu gibi Dilovası'ndaki katliamın sorumlusu emekçilerin güvenli ve güvenceli yaşama hakkını hiçe sayan düzendir. Bizler bu çürümenin sürdürülmesine razı değiliz. Bu düzenin değişmesini, iş cinayetlerine neden olan güvencesiz, kayıt dışı istihdamın son bulmasını ve tüm sorumluların hesap vermesini istiyoruz. 2025 yılı Türkiye'de bizler için hem mücadelenin yükseldiği hem de kadınları nefessiz bırakacak yeni bir düzenin hızla örgütlendiği bir yıl oldu. Aile yılı ilanı ile başlayan 2025 yılında kadınlar aileye bağımlı kılınmaya çalışılırken erken evlilik ve çok çocuk ısrarı da tüm yıl boyunca gündemdeydi. Yıl boyunca kadınlara aile yaşamı ve uyumlu iş tanımı yapıldı. Bu süslü sözlerin anlamı esnek, sosyal güvenceden yoksun, emeklilik hakkı olmayan düşük ücretli çalışma oldu.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı 2002'de %25 olan kadın istihdam oranının bu yıl %32'ye çıktığını müjdeliyor. Kadınların istihdama katılımı arttı diye açıklamalar yapıyor bakan. DİSK-AR verilerine göre ise kadın işsizliği %39,4. Yani kadınlar işsiz ve istihdama erişemiyor. İstihdama erişebilenlerin ne kadarının güvencesiz, esnek, yarı zamanlı ve düşük ücretli işlerde istihdam edildiği ise açıklanmıyor. Özelleştirmelerle kamusal hizmetler tasfiye edilerek sermayeye devredilirken bakım emeği de kadınlara yükleniyor. Kadın istihdamını arttırmaya yönelik olduğu söylenen politikalar bakım emeğinin doğal olarak kadınlarca ücretsiz olarak karşılanacağı bir aile anlayışına göre planlanıyor. Kadın katillerinin, şiddet faillerinin yargılanmalarında iyi hal ve haksız tahrik indirimleri uygulanırken hayatta kalmak için öz savunma uygulamak zorunda kalan kadınlara yüksek cezalar veriliyor.
Yaşasın kadın dayanışması!
Yaşasın kadın dayanışması! Yaşasın kadın dayanışması! Dersim'de de ev içi iş yükünün yaşlı ve çocuk bakımının kadınların sırtına yüklendiği, kadınların işsizlikle boğuştuğu, bir yandan da esnek ve güvencesiz işlerde çalışabilmek için dahi sıraya girdiği bir tablo ile karşı karşıyayız. Bunun diğer anlamı ise işsizlik ve güvencesizliğin kadınların yaşamına şiddet olarak geri dönmesidir. Bir yanda güvencesizlik ve işsizliğin körüklediği ev içi şiddet varken diğer yanda ise kadınların güpegündüz sokak ortasında öldürüldüğü bir tablo ile karşı karşıyayız. Dersim'de güpegündüz katledilen Gülistan Doku'nun akıbetini hala öğrenememişken Van'da yine bir üniversite öğrencisi olan kız kardeşimiz Rojin Kabaiş'in cinayete kurban gittiğinden artık eminiz. Kadınlar güvencesiz ve şiddetle dolu bir yaşam ile karşı karşıya kalırken aynı zamanda şiddet failleri de adeta korunup kollanıyor ve cezasızlıkla ödüllendiriliyor. Her gün yeni yasa teklifleriyle, yeni paketlerle kazanımlarımız, ifade özgürlüğümüz, örgütlenme hakkımız tırpalanıyor. Hutbelerle, demeçlerle, yasalarla yaşam biçimlerimiz, örgütlü mücadelelerimiz, kılığımız, kıyafetlerimiz, haklarımız hedef haline getiriliyor. Ailenin kutsallığı söylemiyle tek tip bir yaşam dayatılıyor. Bu anlayış şiddeti meşrulaştırıyor, eşitsizliği derinleştiriyor.